Bu dünya S C P Vakfı'nı kurmak için yapılmış gibi görünebilir. Fakat asıl amacı diğer dünya bozulduğu için yapılan bir dünyadır. Golem şehit. Ve tabii ki bu vakfın bir de yakınlarında arşivi var. İçerisi çok dolu bu kulenin içinde. Ve önemli olan vakfın içerisindeki filme başlamak. İyi seyirler. Ah, yine geldik işe. Tamam, kapıları açtık. Bakalım D klas mahkumlar burada mı? Neyse, onlara şimdi bakmamıza gerek yok. Evet. Sabah oldu. Aa, kapıları açık unutmuşuz. Hemen. Şöyle üst kata bakalım. Lan! Kapılar açık! Kış hükümdarı. Kış hükümdarını öldürdüm. Burada kimse yok. Hemen acil düğmesine basmalıyım. Ve herkese haber vermeliyim. Tamam, şalteri çektim. Işıklar yandı. Alarmlar öttü. Ve D cluster'ın kapısı açıldı. Ha, bana saldırma! Bana saldırma! Bana saldırma! Olamaz! Aa. Arkadaşımı şehit ettiniz. Ama beni asla şehit edemeyeceksiniz. Gelin buraya. Aa. Aa. Onları şehit ettiniz. Ama beni edemeyeceksiniz. Gelin. Hem benim zırhım var, kılıcım var, hem de ben diğerlerinden farklı olarak yaratıcı moddayım. Gelin buraya. Üst kata da bakacağım.
Burada. Gel buraya. Burada da var. Çık. Tamam, öldürdüm bunu da. Başka kimse var mı? Şaltere basınca hepsi ölmüş olmalı. Hepsi öldüğü için eh, hemen diğerlerinin yanına dönmem lazım. Gideyim. Ayrıcalıklı olarak buradaki kapıları da açacağım. Emergency ışıkları. Vakıftan kaçmam lazım. Hepsi yanmış mı? Hemen vakıftan kaçayım. Hemen hemen hemen. Kaçtım vakıftan. Sistemde sorun yok. Hemen buradan girip operasyonel faaliyet yürüteceğim. Hemen. Gelin buraya. Başka biri var mı bakacağım. Şimdi buradan gideceğim. Bakalım kimse var mı? Hemen giderken buraya ateş edeyim. Tamam. Ateş ettim. Zombinin adasına bakacağım. Olamaz, zombi burada. Zombi burada. Hemen döv şunu, döv döv döv. Ha, tamam, öldürdüm zombiyi. Öldürdüm zombiyi. Ee, burada burada kimse yok. Hemen bu odaya girmeliyim. Burada kimse yok. Tamam. Şimdi merdivenden aşağı ineceğim. Ve alt kata gideceğim. Tabii ki. Alt kat bizim S C P Vakfımızın deposu. Burada önemli bir şey yok. Bakalım burada başka bir şeyler var mı? Bakacağım. Bu sandıkta bir şey yok. Bunda bakalım, o bunda eşyalar var ama almayacağım. Niye alayım ki? Hiçbiri işime yaramaz. Sistem kurabilirim. Ama kurmayacağım. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Ve o gün binanın içi, evet, binanın içi böyleydi. Böyle. Merhaba golem. Diğer çalışan buradan gitti. Merhaba golem.
Lan. Bir dakika. Sen bana saldırıyor musun? Ben senin odana girdim ama. Hayır ama ben burada kilitli kaldım, olamaz. Kilitli kaldım. Golem öldü. Ben de çok yaşlandım. Hem de çok çok yaşlandım. Çok.